Maraş, Maraş, can Maraş, canlara canan Maraş, suları Kevser olmuş, toprağı mercan Maraş. Elbistan'ı camisiyle abad eden Alaüddevle Bey, Maraş'ın tam ortasına da bir ulu cami inşa eylemişti. Ulu Cami, o zamandan bu vakte şehrin kalbi olmuştu. İşgal günlerinde de şehrin ruhu burada yeniden şahlandı. 28 Teşrin-i Sani Yevmil Cuma 1335. O gün sanki manevi bir kuvvet bütün halkı Ulu Cami'ye çağırır. Bayrağın tekrar yerine takılması hususunda bütün gönüller birleşmişti. Namaz vakti geldi. Sünnet kılındı. Ulu Cami imamı Rıdvan Hoca minbere çıkarak hutbeye başladığı sırada dışarıda bir gürültü koptu. Şerbetçioğlu Mehmet, "Sancağı çıkarın" diye bağırdı. Bayraksız namaz kılınmaz. Buna Rıdvan Hoca'nın "Hürriyeti olmayan bir milletin cuma namazı kılması caiz değildir" sözü de eklenince cemaat minberdeki sancağı alarak dışarı çıktı. Bu sancağın altında toplanan insan seli kaleye doğru akarken kalede bulunan Fransız jandarmaları silahlı bir çatışmayı göze alamayarak arka kapıdan kaçtılar. Maraşlılar Türk bayrağını eski yerine asarak cuma namazını sancağın altında kıldılar. O gün Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz diyenlerin başlattığı direniş halka halka tüm yurda yayıldı. Onların ateşlediği bu mücadele hürriyete kadar sürdü. Şimdi bu hür Maraş'ı düşmana mezar, bizlere gülzar eden bu kahramanların huzurunda minnet ve rahmetle fatihalar gönderiyorum.